Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fitsistem'i nasıl oluşturduğumun hikayesini anlatacağım. Bu videoda Fitsistem'in neden ve nasıl doğduğunu, fitness koçlarının hangi problemlerine yönelik çözüm sunduğunu net bir şekilde öğreneceksiniz. Videoya devam etmeden önce hemen kendimi kısaca bir tanıtayım. Ben Kadir Karaçavuşoğlu. Fitness koçlarının satış ve pazarlama sistemlerini kurarak onların sürdürülebilir ve karlı bir online koçluk işine sahip olmalarına yardımcı oluyorum. Bunu da Fitsistem adını verdiğim yapıyla gerçekleştiriyorum. Hemen videoya devam edelim. on iki yaşımdan beri hayatıma girişimci olarak devam ediyorum. Aslında hikayemin başlangıcı şu şekilde oldu. Abim o zamanlar bir e-ticaret markası kurmak istiyordu ve bunun için aksiyon aldı. Ben de o aksiyon alınca onun yanında çalışmaya başladım. O bir hediye markası yaratmak istedi ve bizim iki bin T L gibi bir sermayemiz vardı. O sermayeyle başladık ve zamanla o işi nasıl büyütebileceğimizi beraber keşfettik ve beraber geliştirdik. O süreçte o operasyonla ilgilenirken ben pazarlama tarafından kendimi geliştirdim. Grafik tasarım tarafından kendimi geliştirdim. Daha sonrasında işimizi büyütebileceğimiz her aşamayı teker teker beraber kurguladık ve öğrendik. Kendimizi belli başlı noktaya getirdik. Ve bu süreç üç dört yıl gibi bir süre oldu. Biz başlangıç noktasından işin bitiş noktasına kadar çok iyi bir şekilde ivme yakaladık. Ve hala bu yarattığımız marka çalışmaya devam ediyor. Ben son üç dört yılın sonunda artık oradan ayrılmaya ve kendi işimi kurmaya heveslendim ve o şekilde bir dijital pazarlama ve e-ticarette tanışma sürecim oldu. E-ticarete başlarken şöyle bir çekincem vardı. Evet, ben bu zamana kadar e-ticaret tarafında tüm departmanları iyi bir şekilde öğrendim. Pazarlama tarafında, reklam tarafında, satış tarafında kendimi geliştirdim. Ama ben işin operasyon tarafına girmek istemiyorum dedim. Böyle bir düşüncem vardı. Çünkü gerçek anlamda operasyon dediğim şey yüz binlerce yatırım gerektiren ve efor sarf eden bir şey. Ekip gerektiren bir şey. Bu yüzden Shopify Dropshipping eğitimi almaya karar verdim. Shopify Dropshipping eğitimiyle çok kısa bir sürede aslında yanlış hatırlamıyorsam iki ay gibi bir sürede bir milyon T L ciro elde ettim. Bu ciro elde ettikten sonra gerçekten bunun yapılabilir bir iş olduğunu ve büyütülebilir bir iş olduğunu öğrendim. Daha sonrasında bir buçuk iki yıl gibi bir süre bu işle devam ettim. Devam ederken şunu öğrendim aslında. Evet, e-ticaret güzel bir şey. Ee, hızlı bir sirkülasyona sahip, kısa vadede çok güzel miktarlar kazanılabiliyor. Ama ben gerçekten girişimcilik kariyerimde şunu istiyordum. Sürdürülebilir ve karlı bir işe sahip olmak istiyordum. Hani her ay değişen bir gelir istemiyordum aslında. Her ay büyütebileceğim, kendimi geliştirebileceğim bir alan istiyordum. Ve dijital pazarlamayla tanıştım. Dijital pazarlama serüvenimde ilk olarak reklam ajanslarında stajyer olarak çalışmayla başladı. Oradan sonra kendimi dijital pazarlamaya hızlıca adapte edebildim. Çünkü ben e-ticaret tarafında hızlı bir şekilde süreci öğrenmiştim. Yani aslında bu alanda bilgi ve tecrübem vardı. Ve bu zamana kadar hiçbir eğitim almamıştım. Hatalar yaparak, hatalarımdan ders çıkararak, YouTube'daki videoları izleyerek aslında öğrenmiştim. Ve o sürecim güzel bir şekilde devam etti. Reklam ajanslarında çalıştım. Bunun dışında kişisel markamı oluşturdum. Hatta şu an ilk videomu görebilirsiniz. Bu süreçte birkaç tane markaya hizmet verdim.
Ve artık dijital pazarlamanın nasıl bir süreç olduğunu, nasıl hizmet vermem gerektiğini vesaire falan öğrendim. Daha sonrasında bana şu teklif geldi. E-ticaret eğitimi aldığım şirket bana başarı koçu olarak çalışmayı teklif etti. Ve ben onların teklifini hem dijital pazarlamayla ilgilenebilir miyim hem de e-ticaret koçu olabilir miyim diye düşünürken onlar bana aynı işini sürdürülebilir bir şekilde devam edebileceğimi söylediler. Ve ben ikisini aynı anda yapmaya karar verdim. Daha sonrasında bu süreç biraz devam etti. Yani yaklaşık bir dört beş ay falan çalıştım. dört beş ayın sonunda gerçekten bu işten de sıkıldığımı, hani e-ticaret koçu olarak veya e-ticaretle ilgili bir şey yapmaktan sıkıldım. Kendimi tamamen dijital pazarlamaya adamak istiyordum. Kişisel markamı sadece fitness tarafına yönlendirdim. Bu yönlendirmeden önce aslında şöyle bir durum oldu. Şahan Yağcı'yı büyük ihtimalle bu videoyu izleyen herkes görmüştür. Görmeyenler için de ekranda şu an görebilirsiniz. Şahan Hoca ile biz e-ticaret koçu olduğum eğitim şirketinde çalıştık. Şahan Hoca benim danışanımdı. Toplantımızda online koçluk sistemini gösterdi. Analiz ettik. Bir hafta iki hafta gibi bir sürede reklamlarını analiz ettik. Reklamlarında geliştirmeler yaptık. Ben bunları ücretsiz olarak ona anlattım. Daha sonrasında beraber çalışmak istedi ve e, çalışmak için ona bir teklif iletti. Teklif ilettikten sonra biz sürece başladık. Ve biz bu sürece devam ederken Ozan Workout da bu sisteme dahil olmak istedi. Daha sonrasında onun giyim markası olan StyleFit, daha farklı olan Loot, Hardfit gibi markalarla çalışma fırsatım oldu. Yani ister istemez aslında dijital pazarlamada fitness tarafına kaymaya başladım. Bir buçuk yılın sonunda bu süreç böyle devam ederken ben artık bir şeylerin ters gittiğini ve gerçekten süreçten keyif almadığımı fark ettim. Evet, ben insanlara hizmet sunuyorum, onlara yardımcı oluyorum, reklam tarafında destek oluyorum. Kimi zaman içerik pazarlamasında çok detaylı bilgilere sahip olmasam bile, web sitesinde çok detaylı bilgilere sahip olmasam bile onları araştırıp yönlendirme yapıyordum. Ama ana odaktaki hizmetim meta reklamlarıydı. Biz bir buçuk yıl boyunca bu alanda e, sadece meta reklamlarıyla ilerledik. Çalıştım tüm markalar ve koçlar ile. Ama gerçek anlamda bir sistemsizliğin olduğunu fark ediyordum. Çünkü içerik pazarlamasıyla olsa bile, reklamlar olsa bile iş bir yere kadar geliyor. Yani bu ikisiyle buraya kadar gelebilirsiniz. Evet, doğru. Ama gerçek anlamda bu işi buraya getirmek istiyorsak bir sistem gerekiyor. Ve ben o zaman bunu yapabilecek bir bilgiye sahip değildim. Evet, hani buradan buraya getirebilecek bilgiye sahibim ve getirdim. Ama biz bunu istiyorsak daha fazla bir bilgiye sahip olmamız gerekiyordu. Ve Şahan Hoca'da biz başlangıç noktasından geldiğimiz noktaya kadar çok iyi bir yol kat etmiştik. İşletmemizin cirosu olsun, danışan sayımız olsun on katı bir büyümeye sahipti. Daha sonrasında e, biz bu işi daha çok büyütmek istediğimiz için gerçek anlamda Şahan Hoca'nın potansiyeli benim potansiyelim daha fazla büyük olduğu için bizim bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Ben o zaman bunun için bir aksiyon alamadım. Sistemi büyütmek için bir aksiyon alamadım. Ve sadece Şahan Hoca'ya hizmet veriyordum o dönemde. Ben de Şahan Hoca gidince zaten hiçbir danışanım kalmadı. Biraz dinlenme kararı aldım. Dinlenme kararı alınca bu süreçte evet, ben bu zamana kadar meta reklamları hizmeti veriyordum.
Ama ben işletmeye nasıl bir sistem olarak bakabilmem gerekir? Yani hangi konuları öğrenmem gerekir diye araştırma içerisine girdim. Ve şu anda ekranda gördüğünüz kişileri buldum. Bu kişiler gerçekten alanlarında en iyi kişiler. Her birinin sunduğu veya uzman olduğu konu çok farklı. Bu kişilerden uzman olduğu konuları detaylıca öğrenmeye karar verdim. Ve bu dinlenme sürecimde bu kişilerin uzmanlık alanında ürettiği kaynakları, eğitimleri tüketmekle vakit geçirdim.
Şimdi size bu süreçte neler öğrendiğimi, hizmetime neleri dahil ettiğimi, ayrıca Fitsistem'in içeriğinde neler olduğunu birlikte inceleyelim. Şu an ekranda gördüğünüz tüm başlıklar Fitsistem dahilinde ve her koça özel hazırlanan bir yapı şeklinde aslında. Şu an ekranda gördüğünüz mentorlardan, örneğin Alex Hormozi'den teklifin yapısını öğrendim. Russell Brunson'dan gerçekten insanları stratejik bir şekilde adım adım ödeme yapan danışan haline getirmeyi öğrendim. Seth Godin'den empati ve değer odaklı pazarlamayı öğrendim. Hepsinden aslında uzmanı olduğu ve sergilediği yaklaşımı benimseyerek ben de bu süreçte bunları keşfettim. Bu sistemi oluştururken kendi artık yaklaşım olan sistem bakış açısından sistemi alarak ve kendi kişisel konumlandırmamı, stratejimi yaratırken odaklandığım fitness sektörü olan, başlangıcı fit olan ve kendi yaklaşımı olan sistemi birleştirerek fit sistemi yarattım. Tüm bu bilgileri öğrendikten sonra kendi hizmetimi yeniden paketledim. Koçların yaşadığı tüm problemleri çözen ve her koça özel bir yapı oluşturduğum bir sistem yarattım. Daha sonra bu hizmete ihtiyaç duyabileceğini düşündüğüm fitness koçlarıyla iletişime geçmeye başladım. Gülay Hoca'yla iletişime geçtim ve çalışmaya başladık. Erdem Hoca'yla iletişime geçtim, çalışmaya başladık. Mert Hoca'yla iletişime geçtim, çalışmaya başladık. Ve üçünün de başarı hikayesini YouTube kanalındaki videolardan izleyebilirsiniz. Ve şunu fark ettim. Biz Şahan Hoca'yla A noktasından B noktasına gelmiştik. Ve sadece meta reklamları, içerik pazarlamasıyla bu noktaya erişmiştik. Gerçekten fit sisteminde çalışan bir koç A noktasından Z noktasına kadar da ilerleyebilir. Aylık yüz tane yeni danışan kazanırken yedi kişilik bir ekibe sahibiz. Arka planda dönen operasyon süreçleri, pazarlama süreçleri ve gerçekten büyük bir efor sarf eden bir süreç. Biz Şahan Hoca'yla aylık olarak max kazandığımız danışan oranında yirmi otuz civarı bir sayıydı. Şu an aslında beş katı bir metriksel olarak büyüme var. Yani bu süreçte aslında fit sistem ile gerçekleştirildi. Ve biz Şahan Hoca ile kurduğumuz, yani A noktasından B noktasına gelirken elde ettiğimiz tüm metriklerin şu an fit sistemdeki tüm koçlardan beş katı olduğunu net bir şekilde görüyorum. Aslında şunu öğrendim. Hiçbir alanı gerçekten tanrılaştırmadan her alanın en iyi şekilde bir sistem yaklaşımıyla büyütülmesi gerektiğini ve işletmeye, online koçluk işinize bir sistem olarak bakabilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Ve ben de bunu fit sistemine çok güzel bir şekilde gerçekleştirdim. Sizler de kendi online koçluk işinizi kurmak ve kendi kişisel markanızı büyütmek istiyorsanız, kendi isminizi markalaştırmak ve online koçluk işinizi kurmak istiyorsanız FitCamp'a katılabilirsiniz. FitCamp'ta Fit sistemin tüm detaylarını ücretsiz bir şekilde anlattım. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Yukarıdaki bilgi kartından da ulaşabilirsiniz. Ve her geçen gün Fit sistemimi geliştirmeye ve büyütmeye devam ediyorum. Bu süreç benim için çok keyifliydi. Umarım siz de benim dönüşüm hikayemi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Fit sistemiyle çalıştığım koçların başarı hikayelerini dinlemek için YouTube kanalımdaki videoları da inceleyebilirsiniz. Fit kalın, sağlıcakla kalın.